Bismillah, selam. Tarih dokuzuncu sınıf yeni müfredat birinci video konu anlatımı birinci ünite birinci bölüm tarih öğrenmenin faydaları. Çıktığımız dokuz bir bir tarih öğrenmenin bireye ve topluma faydalarını yorumlayabilme. Tarih öğrenmenin bazı faydaları: özgüven kazandırır. Peki özgüven nedir? Kişinin gerçekçi bir şekilde, bakın gerçekliği, güçlü ve zayıf yönleriyle yüzleşmesi sonrasında yeteneklerine, kararlarına ve değerlerine kalben ve aklen güvenmesidir. Özgüven kişiye dışarıdan yardıma ihtiyaç duymadan kendine yetme ve düşmanlarına karşı kendini savunma yeteneği kazandırır. Özgüvenli bireylerden oluşan bir toplum, geçmiş başarılarından ilham alarak geleceğinin de başarılarla dolu olmasını sağlar. Vatan ve millet sevgisi kazandırır. Vatan nedir? Bir kimsenin doğup büyüdüğü, bir milletin hakim olarak üzerinde yaşadığı, barındığı, gerekirse uğrunda canını vereceği coğrafi yerdir. Bakın, canını vereceği coğrafi yer. Vatan uğruna canlarını feda eden şehitler nedeniyle kutsaldır. Vatan sevgisi nedir? İnsanın doğduğu, büyüdüğü, ekmeğini kazandığı, sevdikleriyle birlikte yaşam sürdüğü topraklara duyduğu derin bağlılık ve aidiyet hissidir. Vatan sevgisi içinde fedakarlığı, sorumluluğu, koruma içgüdüsünü, geçmişten geleceğe uzanan bir mirasa sahip çıkma bilincini barındırır. Tarihimize baktığımızda vatan sevgisi en güçlü haliyle Çanakkale Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda, altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde görmek mümkündür. Cepheye giden askerler arkalarında sevdiklerini, e, arkalarında sevdiklerini bırakırken vatan sağ olsun diyerek fedakarlıkta bulunmuşlardır. Bugün bizlere düşen görev ise bu fedakarlıkların boşa gitmemesi için ülkemizi koruyup yüceltmektir. Vatan sevgisi milletlerin bağımsızlık mücadelesinin en temel motivasyonu olmuştur. Millet nedir? Çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek ve görenek birliği olan insan topluluğudur. Millet sevgisi nedir? Bir bireyin, e, pardon, bir bireyin kendisini ait hissettiği ulusa ya da millete karşı duyduğu derin bağlılık, sadakat ve sevgi duygudur. Niye burada ulusa ya da millete demişiz? Millet birden fazla ırktan da oluşabilir. Ulusa tek bir ırk demektir. Yani bazen millet e, birden fazla ırktan da oluşur. Örneğin ülkemizde birden fazla ırktan oluşur millet sevgisi. E, bazı e, ülkelerde de sadece tek bir ırktan oluşuyor. Millet çünkü kendi içinde birden fazla ırk anlamına da geliyor. Millet sevgisi insanları bir arada tutan ve toplumsal dayanışmayı güçlendiren önemli bir bağdır. Millet sevgisinin önemini, önemini maddeler halinde şöyle ifade edebiliriz. İnsanları ortak bir kimlik etrafında toplar ve toplumsal uyumu artırır. Ortak kimlik, toplumsal uyum çok önemli. Kişinin geçmişini, tarihini ve kültürünü tanımasını ve bunlara sahip çıkmasını sağlar.
Milletin kalkınması ve gelişmesi için bireylerin sorumluluk almasını teşvik eder. Yani aslında bütün bunların amacı millet sevgisi vesaire hepsi aslında e, kalkınmamız, gelişmemiz için gereklidir bu duygular, bu kazanımlar. E, zor zamanlarda insanları birbirine kenetleyerek sorunların daha kolay aşılmasını sağlar. Ortak bir geçmişe sahip olma ve gelecekte de birlikte yaşama bilincini pekiştirmeyi vatan millet sevgisi gerçekleştirir. Aidiyet duygusu kazandırır. Aidiyet nedir? Bir kişinin içtenlikle, yani kalpten kendisini belli bir gruba, topluluğa ya da yere bağlı ve ait hissetmesidir. Aidiyet insanların sosyal yaşamda önemli bir ihtiyaçtır. Bireyler kendini bir yere ya da insan toplumuna ait hissettiklerinde daha güvende ve değerli hissederler. Aidiyet duygusu güçlü olan kişiler hem psikolojik açıdan daha sağlam olur hem de sosyal ilişkilerinde daha huzurlu bir bağ kurar. Aidiyet duygusunu canlı tutan toplumlar bir ülke etrafında birleşir, her türlü tehdit ve tehlike karşısında bir araya gelmeyi başarır, sevinçlerini ve gururlarını da birlikte yaşar. Ülkü nedir? Ulaşılmak istenen ortak amaçtır. Toplumsal hafıza kazandırır. Hafıza nedir? Bellek nedir? E, yaşanılan ve öğrenilen konuların geçmişle ilişkisini bilinçli olarak zihinde saklama gücüdür. Toplumsal hafıza nedir? Toplumdaki bireylerin hafızalarının toplamı ve ortak hatıraların bir araya gelmesiyle oluşan hafızadır. Tecrübelerin saklanması ve gerektiğinde açığa çıkarak ortaklaşa sergilenen pratiklere dönüşmesi toplumsal hafıza sayesinde gerçekleşir. Yani tecrübe eşittir toplumsal hafıza diyelim. Toplumsal hafızada yer eden olaylar toplumun neredeyse tamamına etki eden olaylardır. Hafızasını kaybeden insan ile e, geçmişini bilmeyen toplum arasındaki benzerliklerden bahsedelim. Şimdi insan ne yapması gerektiğini bilmez. Toplum gelecekle ilgili doğru planlar yapamaz. Hafızası olmazsa. İnsan aidiyet duygusu hissetmez. Toplum birliktelik içinde olmaz. İnsanın kimliği olmaz. Toplumun değerleri olmaz. Hafıza olmazsa. E, insan kendisini güvende hissetmez. Toplum geçmişten ders çıkaramaz. Yani aynı hatayı bir daha yapar. Milli bilinç kazandırır. Millet olma bilinci kazandırır. Milli bilinç nedir? Bir milletin birliğinden ve ortak duygusundan kaynaklanan duygu ve düşüncelerin idrak edilmesi. Peki idrak nedir? Duyumları anlamlı hale getirme sürecidir. Milli bilincin geliştirilmesine önemli katkı sağlayan bazı unsurlar şunlardır. Vatan ve bayrak sevgisi, bağımsızlık ve milli mücadele, cesaret ve kahramanlık, dayanışma ve fedakarlık. Milli bilincin oluşumuna tarihin katkı sağlaması için örneğin Çanakkale Şehitler Abidesi ya da Çanakkale Şehitler Anıtı yapıldı ve Japonlar Hiroşima'daki endüstriyel tanıtım salonunu savaş sonrasındaki haliyle bıraktı.
Milli bilince sahip bireylerden oluşan toplumlar zengin bir kültürel kimliğe, sağlam bir birliğe, etkili bir dayanışmaya, dış tehditlere karşı güçlü bir savunmaya sahip olur. Değişime uyum kazandırır. İnsanoğlunun aynı toplum içerisinde yaşayıp da toplumsal olarak meydana gelen değişme ve gelişmelerden etkilenmemesi mümkün değildir. Toplumun herhangi bir kurumunda meydana gelen bir değişimden diğer kurumları da otomatik olarak etkilenmektedir. Heraklitus'un değişmeyen tek bir şey var, o da değişmenin kendisi şeklindeki meşhur sözü tarih sahnesine çıkmış tüm medeniyet ve toplumlar için geçerlidir. Milli kimlik kazandırır. Kimlik nedir? Bir kişinin ya da topluluğun sahip olduğu kişisel, kültürel, sosyal ve psikolojik özelliklerin tamamıdır. Peki milli kimlik nedir? Bir milletin tarih, kültür, dil, değerler, gelenekler ve ortak paylaşımlar etrafında şekillenen kendine özgü kimliğidir. Toplumdaki milli kimlik, bireylerin bir millete aidiyet duymasını, o toplumun diğer toplumlardan ayrılmasını, ortak bir bilince sahip olunmasını ve ortak değerlerin değerlerinin olmasını sağlar. Kurtuluş Savaşı'nda ve altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde birlik içinde gösterilen dayanışma milli kimlik inşasının önemli bir göstergesidir. Yani milli kimlik olmasaydı bu dayanışmalar olmazdı. Milli kimliğin önemli maddeler halinde şöyle ifade edebiliriz. Bireyleri ortak bir amaç etrafında birleştirerek toplumsal dayanışmayı artırır. Geçmişten geleceğe kültürün ve değerlerin aktarılmasını sağlar. Bireylerin kendilerini hangi toplum içinde gördüğünü ve aidiyet hissettiğini belirler. E, milletin kendisini diğer toplumlardan ayırmasını sağlayarak bağımsızlık ve egemenlik duygularını geliştirir. Ortak değerler çatısı altında güven ortamı kurar. Duygudaşlık ya da diğer ismiyle eş duyum ya da diğer ismiyle empati e, kazandırır. Duygudaşlık nedir? Empati nedir? Bir insanın kendisini karşısındaki insanın yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru olarak anlamasıdır. Empati sayesinde insan ilişkileri gelişir ve böylelikle insanlar arasındaki kavgalar yok olur. Empati toplumsal hedeflere ulaşmak için kullanıldığında ise işbirliğini, üretkenliği, refahı ve huzuru artıran bir özelliktir. Zihinsel beceriler kazandırır. Zihinsel beceriler nedir? Bireyin çevresini anlama, bilgi işleme ve yeni durumlara uyum sağlama kapasitesini belirleyen bilişsel işlevlerdir. Bazı zihinsel beceriler kazandırır ve şunlardır o bazı zihinsel beceriler. Örneğin algılama, işte dikkat, bellek, problem çözümü, eleştirel düşünme, üretkenlik, dil ve iletişim becerisi, karar verme becerisi kazanır. Peki anlama nedir? Duyu organlarıyla çevreden bilgi almak ve yorumlamaktır. Dikkat nedir? E, bilgiye odaklanıp dikkatini sürdürme ve dikkat dağıtan unsurlardan kaçınmayı kazandırır yani.
E, bellek, öğrenen bilgiyi saklayabilme ve gerekli zamanda geri çağırabilmedir. Problem çözme, sorunlara yapıcı ve mantıklı çözümler bulabilme yeteneği. Eleştirel düşünme, bilgileri sorgulama, değerlendirme ve mantıklı yargılar geliştirme. Üretkenlik, yeni fikirler üretme ve yenilikçi çözümler önerme becerisi. Dil ve iletişim, düşünceleri sözlü ve yazılı olarak anlamlı ifade edebilme. Zaten tarih öğreniminin en önemli faydalarından biri belki budur. Çok iyi konuşabilen insanlar oluyorsunuz. Çok iyi iletişim kurabiliyorsunuz. Dili çok iyi kullanan insanlar oluyorsunuz. Karar verme, alternatifler arasında en uygun seçimi yapabilme becerisi kazandırır. E çünkü sorunlarla karşılaşmışsınız. O sorunlarla geçmişte de karşılaşılmış. Şöyle kararlar alınmış e, ve bir takım e, mantıklara göre seçimler yapılmış. O zaman diyorsunuz ki biz de şu şu şunlara göre e, seçimlerimizi yapalım. E, yani karar verme becerisi gerçekten de e, tarih bilgisi sayesinde gelişiyor. Bu beceriler öğrenmede ve günlük yaşamda başarı için hayati öneme sahiptir. Zihinsel becerilere sahip bir birey toplumda başarı seviyesini yükseltir. Yani birey e, ne kadar zihinsel becerilere sahipse toplumda o kadar yüksek bir zihinsel beceriye sahiptir demektir. Milli ve manevi değerler kazandırır. Milli ve, milli ve manevi değerlerimiz bir milletin kimliğini, kültürünü ve birliğini sağlayan temel unsurlardır. Değerlerimizi yaşatmak hem bireysel hem toplumsal olarak sorumluluğumuzdur. Milli ve manevi değerlerimizin temel unsurları şunlardır. İşte vatan sevgisi, toprağa, ülkeye ve ülkedeki yaşama karşı duyulan derin bağlılık ve sadakat. Atatürk ilke ve inkılapları, e, kurucu iradenin ortaya koyduğu yol, düşünce ve reformlar, milli birlik ve beraberlik, farklı kültürlerden gelen insanları ortak paydada birleştiren toplumsal dayanışma duygusu, aile bağları ve saygı, aile kurumunun korunması ve aile büyüklerine saygılı olması, dini değerler ve inanç, toplumun manevi yapısını oluşturan İslam dini ve onun gerektirdiği ahlaki prensipler, misafirperverlik, misafire gösterilen sevgi, saygı ve ikram geleneği, kültürel miras, dil, tarih, gelenek, sanat, e, folklor ve benzeri milletin ortak kültürel değerleri, öğretmenlere ve büyüklerine saygı, eğitim kurumlarında ver, şey, eğitim kurumlarına verilen önem ve yaşlılara duyulan hürmet, cesaret ve fedakarlık, milli mücadeleden gelen vatan savunma ruhu ve özveri, doğaya saygı, doğal çevreye, hayvanlara ve doğadaki canlı çeşidine duyulan saygı. E, milli ve manevi değerlerin önemi toplumsal birlik kazandırır. İşte bu değerler toplumun farklı kesimlerini bir arada tutar, sosyal dayanışmayı güçlendirir. Kimlik bilinci e, kazandırır. Milletimizin tarihi kökenleri ve kültürünü benimsememizi sağlar. Ahlaki rehberlik kazandırır. Birey, e, bireylerin doğru ve yanlış arasındaki farkı anlamaları ve ahlaklı davranışlar göstermeleri için yol gösterir. Gelecek nesillere aktarım. Milli manevi değerler sonraki nesillere aktarılıp ulusal sürekliliğin sağlanmasına katkı sağlar. Ülkemizden yurt dışına kaçırılan tarihi eserlerin geri getirilmesiyle kültürel mirasın benimsenmesi ve korunması sağlanmıştır.
Ahlaki değerler kazandırır. Ahlak nedir? İnsanın davranışlarını belirleyen ve toplumda kabul gören değerlerin bütünüdür. Ahlaklı olmak nedir? Ahlaklı değerlere uygun davranışlar sergilemektir. Ahlaki değerler nedir? Toplumun kabul ettiği etik kurallar ve davranış ölçütleridir. E, toplumun ahlaki değerlere dayalı bir yapıya sahip olması, bireyler arasında güvenin ve saygının artmasına katkıda bulunur. Ahlaki değerlere uygun davranmak toplumun düzenini sağlar, kişinin iç huzurunu korur, örnekler örnek oluşturur ve karakter gelişimine katkıda bulunur. Çok yönlü düşünme kazandırır. Tarih öğrenmek, insanların dünyaya daha geniş bir çerçeveden bakmasını sağlar. Olay ve olguları tek taraflı olarak değerlendirmemek gerektiğini kavrar. Konuyla ilgili farklı fikirlerden beslenerek dünyaya bakış açısını değiştirir. Çok yönlü düşünebilmek için insanların araştırma ve kanıt kullanma becerisini artırır. Tarihin sorgulama, yorumlama ve empati becerini geliştiren çok yönlü bir yapısı var. Abidelerin yani anıtların tarih öğretimine dair bazı faydaları, evet, bazı faydaları şunlardır. Milletin hafızasında sürekliliğin oluşmasını sağlar. Geçmişi ve geleceği arasında bağ kuran bilinçli insanlar yetişir. İnsanların dünyaya ve olaylara daha geniş bir açıdan bakması sağlar. Milli kimliği güçlendirir. Empati duygusunu güçlendirir. Dünyanın farklı yerlerinde benzer olaylar yaşayan insanlar arasında etkileşimi hızlandırır. Birlikte yaşama duygusunu güçlendirir. Tarih öğreniminin bireye ve topluma faydalarına ait bir özet yapalım. Bireye faydaları: özgüven kazandırır. Dışarıdan yardıma ihtiyaç duymadan kendine yetebilmeyi ve düşmanlarına karşı kendini savunma yeteneğini kazandırır. Toplumsal özgüveni artırır. Geçmiş toplumsal başarılarını öğrenince özgüveni artan bir toplum, geleceğinin de başarılarla dolu olmasını sağlar. Vatan ve millet sevgisi kazandırır. E, milletin diğer üyeleriyle birlikte yaşama bilincine gönülden sahip olur. Milli birlik ve beraberliği güçlendirir. E, geçmişte kurulan sevgi bağıyla gelecekteki birlik ve beraberlik duygusunu güçlendirir. Aidiyet bağlılık duygusu kazandırır. Hem psikolojik açıdan daha sağlam bir yapıya sahip olur hem de toplumda daha iyi bir bağ kurar. Aidiyet bağlılık duygusunu güçlendirir. Toplum bir ülke etrafında birleşir. Her türlü tehlike karşısında bir araya gelmeyi başarır ve sevinçlerini de birlikte yaşar. Güçlü bir hafızaya sahip olur. Geçmişe dair bilgilerin daima taze olması, gelecekle ilgili doğru planlar yapmasını sağlar. Aynı hata ikinci kez yapılmaz. Biz buna ayrıca toplumsal hafıza da diye deriz. Toplumsal hafıza ya da e, bir bakıma toplum tecrübesi de deriz. E, toplum geçmişten ders çıkardığı için hem günümüzde hem de gelecekte doğru ve yerinde kararlar verir.
Milli bilince sahip olur. Milli duygu ve düşüncelere sahip olduğu için kendisini ve toplumu daha iyi tanır. Milli bilince sahip bir toplum olur. Zengin bir kültürel kimliğe, sağlam bir birliğe, etkili bir dayanışmaya, dış tehditlere karşı güçlü bir savunmaya bilinçli bir şekilde sahip olur. Değişime uyum gösterir. Toplumdaki ve dünyadaki değişimlere çabuk uyum göstereceği için gelişime açık olur. Değişime uyum sağlamış bir toplum olur. Toplum dünyadaki değişimlere çabuk uyum göstereceği için gelişimi de hızlı ve sağlıklı olur. Milli kimliğe sahip olur. Diğer toplumlardan ayrılan milli özelliklerini bildiği için özgüveni artar. Milli kimliğin oluşmasını sağlar. Dayanışma, bağımsızlık, egemenlik, topluma güven ve benzeri unsurları güçlendirir. Duygudaşlığa, empatiye sahip olur. Karşıdakinin duygu ve düşüncelerini doğru anladığı için herkesle daha rahat anlaşır. Toplumdaki duygudaşlığı, empatiyi artırır. İşbirliğini, üretkenliği ve mutluluğu artıran empati kurma özelliği ortak hedeflere ve e, toplumun ulaşmasını kolaylaştırır. Zihinsel beceriler kazanır. Öğrenmede ve günlük yaşamda başarılı olması sağlayacak zihinsel becerilere sahip olur. Zihinsel becerilere bağlı kapasiteleri artırır. Toplumun anlama, bilgiyi işleme ve yeni durumlara uyum sağlama gibi zihinsel becerilere bağlı olan kapasitesini artırır. Milli ve manevi değerlere sahip olur. Milli kimlik ve milli kültürün temel unsurları olan değerlere sahip olduğu için toplumla uyum içinde yaşar. Milli ve manevi değerleri kazandıran bir toplum olur. Milli kültürü ve milli ve birliği e, topluma kazandırır. Değerleri yeni nesillere aktarır. Kültür, sanat ve bilimde ilerleme sağlar. Ahlaki değerlere sahip olur. Doğru ve yanlışı öğreten ahlaki değerlere sahip olduğu için iç huzuru olur. Karakteri daima gelişir. Çevresine örnek biridir ve toplumun düzenine uyduğu için çatışmalar yaşamaz. Ahlaki değerleri kazandıran bir toplum olur. Ahlaki değerlere dayalı bir yapıya sahip olan toplum, bireyler arasında güvenin ve saygının artmasına katkıda bulunur. Çok yönlü düşünür. Dünyaya daha geniş bir çerçeveden baktığı için sorgulama, yorumlama, empati kurma ve benzeri becerileri olan çok yönlü bir yapıya sahiptir. Çok yönlüye sahip, çok yönlü yapıya sahip bir toplum olur. Tarih, sorgulama, yorumlama ve empati kurma gibi becerileri toplumda geliştiren çok yönlü bir yapıya sahiptir. Tarih öğrenmenin bireye ve topluma faydalarına ait afiş örneği. Şöyle bir sloganımız var. Duyduk duymadık demeyin. Tarih öğrenmenin faydaları saymakla bitmez. Özgüven, vatan millet sevgisi, aidiyet, toplumsal hafıza, milli bilinç yani millet, millet olma bilinci, değişime uyum, milli kimlik, duygudaşlık yani empati, zihinsel beceriler kazanma, milli manevi değerler, ahlaki değerler, çok yönlü düşünme. Dersimiz bitti. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.